Three, two, one.
Günaydın arkadaşlar, sizleri Tayland'ın harika şehri Chiang Mai şehrinden selamlıyorum. İşte çok güzel bir sabah. İşte böyle kuş sesleriyle güne uyanıyorsunuz. Harika bir hava, harika bir atmosfer. İşte yeni bir gün. İşte bu yeni günün ve enerji dolu bu günün aşkına dedim ki bir vlog çekeyim sizlerle ve Tayland hakkında yine bilgiler dolu bir vlog paylaşayım dedim. <clears throat> Vlogumuzun konusu yeni sezon öncesi Tayland'da son durum. Biliyorsunuz son iki yıl Covid dünyayı etkiledi. Her yer kapandı, Tayland kapandı. Hatta o kapanma döneminde biz bir dört ay susuk yedik. <laughs> Çok maceralı bir dönemdi. Aslında yani bir, bir manada kötü hissettik ilk uçaklar iptal edildiği zaman, her yer kapandığı zaman ama tabii ki o dört ay boyunca Hua Hin gibi harika bir şehre yerleştik ve Tayland'ın güzelliklerini çıkarttık. Sanki her yer bizimdi, turist yoktu, <laughs> bir biz vardık. Çok fazla yabancıyla karşılaşmamıştık. Farklı bir duyguydu, farklı bir atmosferdi. Her neyse o dört ay bittikten sonra işte ülkemize döndük ve bir buçuk senelik bekleyişten sonra üçüncü dönemimizde artık Tayland'a yerleştik ve yaklaşık da bir on bir ay oldu bu süre. Nasıl geçti, nasıl <laughs> yaşadık? Yani geçmişe bakıyorum bu bir yıl boyunca ki bir yıl önce bu zamanlarda pasaportumu yenilemiştim ve pasaportumu da bir, bir buçuk ay bekledim aşağı yukarı. O stres yaşattıydı bize. Yine aynı şekilde Covid'den dolayı da bayağı bir masraflıydı Tayland'a girmek. E, tabii Tayland pas ayarlamak, otel ayarlamak, bunların yazışmaları, işte sigortalar falan. Hani epey de bir para harcadık. Yani üç kişi bizim Tayland'a varışımız bin beş yüz dolara buldu. Yani bir yaklaşık bir on günlük Bangkok kalışımız. Karantina oteli, işte sigortası vesaire. Her neyse geldi geçti. Yani artık alıştık. Buralar çok güzel. Burada yaşamak çok güzel. Bu ülke çok güzel. Havası güzel. Ya insanları güzel. Her şeyi bambaşka güzel. Anlat anlat bitmez. Ya iyi ki de gelmişiz, yerleşmişiz diyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi malum biliyorsunuz Covid artık bitme noktasında ve Tayland'da aldığı kararlar artık kısıtlamaları kaldırdı. Ve bunların acısını çıkartacak nitelikte işte vize girişlerini kırk beş güne çıkarttı. Daha cazip hale getirmek için Tayland'ı. Bunların sonucunda tabii ki bayağı bir artış var. Özellikle şu an bakıyorum, yani uçak biletleri artık yok. Olanlar da üzgünüm çok yüksek fiyatlarda. Yani bunu söylemekten hicap duyuyorum. Çok yüksek fiyatta ve Phuket <clears throat> olsun, Adalar olsun, Chiang Mai olsun, Bangkok olsun rezervasyonlar had safhada ve şu an bütün her yer Tayland'da, yani hem kendi gözlemlediğim kadarıyla Chiang Mai başta olmak üzere Hem de diğer illerde ve turistik noktalarda bütün herkes yeni sezona hazırlık yapıyor. Çünkü beklenti şu, artık her şey eskiye dönme noktasında, biz yatırımlarımızı yapalım ve çalışmaya başlayalım. Hani boş dükkan kalmadı gibi olanlar da şu an yeni sezon öncesi hazırlıklara girişiyorlar ve hummalı bir çalışma var. Buna paralelde turistlerde de bayağı bir artış var gözlemlediğim kadarıyla. Özellikle Chiang Mai'nin turistik noktalarında epey bir, yani şu an düşük sezon olmasına rağmen epey bir turist popülasyonu var ve bu sayı gün geçtikçe de artıyor. Gece hayatında canlanma var, gözle görülebilir. Pazarlarda artış var, yeni yeni ufak pazarlar kuruluyor. Yani anlayacağınız birçok yer artık eski formuna kavuşmak durumunda. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Bunun son demini biz yaşamıştık Covid öncesi. Çünkü iki bin yirmi yılının biz ocağın sonunda geldik. O dönemde Covid'de Tayland ikinci sıradaydı. Bayağı çekincelerimiz vardı ama halk rahattı, ülke rahattı, insanlar, insanlar rahattı. Biz de bu rahatlıktan <laughs> yani faydalanarak kendimiz de güzel bir tur yaptık. Büyük Tayland motosiklet turu ki iki ayda on iki bin kilometre civarında bir yol kat ettik ki bu gerçekten bir rekor. Ve bu rekoru da yerli yabancı <laughs> pek kolay kırılacak bir rekor da değil. Birçok şehir gördük, birçok ortam gördük. Son güzellikleri gördük aslında. Ve artık bu kapanmaların son noktasında Koh Phangan adasındaydık. Her şey çok güzelken birden kapanma haberi geldi. Ve maalesef iki sene boyunca Tayland olduğu gibi dünyada da birçok yerde kısıtlamalar, kapanmalar, işte buna paralel e, sıkıntılar yaşandı. Böyle dönüyorum çünkü şunu fark ettim, güneş arkadan geliyor, görüntü kararıyor. Her neyse arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, Tayland artık eski formuna giriyor. Yani sizlerin ziyaretine açık. Bazı kişiler diyor ki yani işte ya gitsem de çok canlı değil. Efendim eski tadı alabilir miyim vesaire falan. Artık bu sıkıntı yok. Yaklaşık bir ay sonra bütün başta Pattaya, Bangkok, Phuket olmak üzere buraları ve Tayland'ın diğer turistik noktaları, adalar eski formuna girecek. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ve turizmde en karlı, yani bu noktada turizmde en karlı ülke Tayland çıkacak. Çünkü bu geçen iki sene boyunca dünya tatile aç kaldı arkadaşlar, aç kaldı. Bunu ben gerek restoranıma gelen normal turist ziyaretçilerden de konuşmalarımdan da dinliyorum, konuşuyorum. Tayland'ı çok severek gelenler var. Tabii bu ayrılık biraz böyle bir yara yapmış insanlara. Bunun acısını çıkartmak için geliyorlar. Tabii ki Türk yemeklerini de seviyorlar. Bu noktada da onlara da hizmet vermekten dolayı mutluyum. İşte artık bu noktada bizler de buna paralel işlerimizi geliştiriyoruz.
Ve çok yakında ikinci şubemizi açacağız. Allah kısmet ederse bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Ve bunu daha da geliştirip bu şehir içerisinde farklı noktalarda şubeleşme yoluna da gideceğiz. Çünkü gördüğüm kadarıyla artık her şey normale dönüyor. Ve bunlar da son artık yatırım fırsatları diyeyim. Bundan sonraki dönemde artık birçok şey eskiye döneceği için fiyatlanacaktır. Tabii ki bu işletmeler babında ama tabii ki yaşam babında her şey aslında normal, uygun. Oteller hala uygun. Yeme içme zaten uygun, enflasyon yok denecek kadar az. Bir diğer avantaj da bahtın dolar karşısında gerilemesi. Yani değer kaybetmesi şu an bir dolar otuz sekiz baht civarında. Yani <clears throat> Türkiye'de döviz kurları artmış olabilir. Ama buna paralel dolarla geldiğiniz zaman daha fazla baht alıyorsunuz. Bu da bir avantajdır. Normal iç piyasadaki fiyatlarda çok bir artış yok. Hatta fiyatlar eskiye nazaran daha makul. Bu makul olduğu için de tabii ki atıyorum işte geldiniz bin dolar harcayacaksınız veya iki bin dolar harcayacaksınız. Normal bir aylık böyle dolu dolu böyle çılgınca bir tatil yapayım dediğiniz zaman iki bin dolar zaten uçar gider. Bu da on altı bin dolar, şey ona pardon dolar diyorum, on altı bin baht kadar bir fark yapar. Bu da aslında Tayland için ciddi bir para. Yani daha fazla kaynak yaratıp daha fazla yere harcama yapma imkanını size sağlayacaktır. Bu noktada tek sıkıntı tabii ki uçak biletleri. Yani gördüğüm kadarıyla uçak biletleri gelen taleplerden dolayı, dolayı biraz pahalı ve uçuşlar az. Bu da normale düş- gelecektir diye düşünüyorum. Muhtemelen aldığım duyumlara göre Aralık ve Ocak ayı için, Şubat ayı için kampanya yapacakları geliyor kulağıma. E, Qatar Airways, Emirates gibi. Bunları takip etmenizde fayda var. Yani <clears throat> şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu noktada altı yüz altı yüz elli dolara bilet bulursanız hiç düşünmeyin. Yani kampanyada ne kadar olabilir? Hala şu an benzin fiyatları, gaz fiyatları yüksek. Yani ortalama beş yüz elli dolar olarak tahmin ediyorum kampanyalı gelecek fiyatların. Normal fiyatlarda da altı yüz altı yüz elli dolara bilet yakalarsanız hiç düşünmeden atlayın gelin. Tek bir nokta, Türk lirası olarak çarptığınızda rakam yüksek çıkabilir. Bunu nasıl düşüreceğinizi de ben daha önceki vloglarımda da söylemiştim. Yine belirteyim. Tatilinizi uzun vadeye bir ay veya iki ay bunu içeride yaptığınız harcamalarla eritirsiniz. Nasıl ki şöyle söyleyeyim, otel parası, uçak parası, yeme içme parası gelen ortalamaya günlük vurduğunuz zaman ortalama düşecektir ve bilet bir yerde de makul noktaya gelecektir. Çünkü artık Türkiye'de de tatil yapmak çok pahalandı ve artık turizm sezonu da kapandı. Yani iki bin yirmi üçte ne olur bilmiyorum.
İyi mi olur, kötü mü olur? <clears throat> Onlar da ayrı bir husus. Tabii ki bunun için bir değişim bana göre şart. Olmazsa da artık bilmiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. Yani bu noktada da konuyu noktalıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, vlogumu sonlandırmadan önce Tayland artık normale dönüyor. Her yerde bir canlılık var, her yerde bir hareket var, her yerde bir hazırlık var. Yeni sezona eğer Tayland'a gelmeyi düşünüyorsanız hiç düşünmeden atlayın gelin. Diğer taraftan bizler de Kuzey Tayland turlarımızı yapmaya devam ediyoruz. İlerleyen periyotlarda tabii ki takip ediyoruz piyasayı. Bir Bangkok Pattaya Phuket üçlemesi veya Bangkok Pattaya ile kısıtlı e, iki tur yapabiliriz veya bu bahsetmiş olduğum iki turlardan birilerini yapabiliriz. Bu noktada da V I P rehber olarak sizlere hizmet vereceğimi ilan ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bu arada vloguma <laughs> beğeni koyarsanız, abone değilseniz de abone olursanız, destek verirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.